Hepinize merhaba arkadaşlar. 5 aydan sonra video çekiyorum. Bugün Süper Lig futbolu oynayacağız. Niye 5 aydır video çekmiyorum? 8-0. Neyse, niye 5 aydır video çekmiyorum diye sorarsanız bilmiyorum. Zaten okullar da açılmıştı. Niye çekmedim bilmiyorum. En son büyük ihtimalle ara tatile çekmiştim. Yok, ara tatil değil. 3 aylık. Bugün kaleci olacağız. Evet, harika. Oo, evet. Bugün kaleci olacağız ama büyük ihtimalle kötü bir server'a denk geldik. Seyir zevki az olan bir serverdayız sanırım. Evet. Evet. Kaleden başka yerlerde çok oynayamıyorum. O yüzden çok şey yapmayın. Geçin, gülün geçin. Şu topu alayım da şundan bari gider gol atarım. Allah. Hayır. Oğlum oynamayı bilmiyorsan niye kaleye geçiyorsun anlamıyorum ki. Bari reset at ya. Oynamayı bilmiyorum diyor. Reset at. Çok da bir şey yok bundan. Rezil de olmuyorsun. Maç bitti zaten. 10-0. Evet. Hayır. Alo Engin. Engin orada görüyorsunuz. İnşallah kanal kapanmaz Engin'de. Bakın kalecimizin adı Engin. Aynen. Engin. Bana kaleci yap. Şimdi I'm best as C A C O C O C O L M D. Acil benim kaleyi kapmam lazım. Kapamazsam çünkü video acayip sarmayan bir video olur. Kalede iyiyim yani. İyiyim. Hadi hadi. Sağ tarafa girmeyi düşünüyorum. Hadi sağ taraf. Ayarlayayım şöyle. Evet. Uy, ne yer? Deplasmandayız sanırım. Formamız biraz değişik. Ne yer geldi. O zaman ne yer özel bir kombin. Maske mi taksak? Ya da şöyle durarım ya, normal durarım. Çoraplarımız. Niye çorabım yok benim? Uzun çorap alayım.
Gol atmam da. Şu iyi. Evet, maç başladı.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Barcelona Bayern Münih maçı.
Last season, these two teams were on fire and have continued.
Barcelona değil de yani Bayern Dortmund. Bayern ne ala? Nereden çıktı? Borussia Dortmund vs Bayern Münih. Büyük derbi. Büyük değil yani. Bayern Münih alır da. Neyse. Marco Reus attı golünü. Kim bu? Demone Art. Nereli bu? Bilmiyorum. Öyle bir yerli işte. İnsan ama. Dünyalı. Sesi biraz açtım. Çok şey oldu kötü. Hop. Ben vurmadım. Allah. Engin ne yapacaksın Engin? Engin. Engin var ya. Ne yapıyorsun Engin? Engin bana ayak al Engin. Engin sana ayak alayım. Neyse artık. Adam bilmiyor ama demek ki bilmiyor. 64 iyi. Oo. Bir an hayatı sandım. Gerçekten. Hayatı olsa da bir şey değişmeyecek yani. 5 aydır video çekmiyordum. Yani bayağı aradan sonra çekiyorum. Şuraya bir kafa. Bir kafa gelir mi? Gelmedi. Şu arkadaşı atalım. Evet. İyi, hastayım da. Sesim biraz kötü gelebilir. Neyse. Özür dilerim. Bu arkadaş yine attı, güzel. Gayet güzel. Şu an birinci o arkadaş sanırım ya da benim. Evet, benim. Yani bir tane bir kurtarış yaptım. Bir dakika, benim boyum mu kısaldı? Ederson. Burayı keselim. Burayı keselim yalnız. GS resetlerlerse vallahi çok sinirleniyorum şu an. Ama yani diyebilirlerdi, sorun yok. Evet. Allah, yapışkan tuşlar. Hayır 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 hayır. Yapışkan tuşlar. Allah. Ronaldo ile atak devam edecek. Buffon.
Tamam yapışkan tuşlar ne yaptın? Ölüyorduk. Ne yapıyorsun yapışkan tuş? Patlıyorduk vallahi. Ronaldo ile atak devam edecek. Carvalho ile atak devam edecek. Hadi hadi Bakon sende o. Bakon. Hop. Gel gel. Al al. Al al. Gel al lan. Neyse toksik olmuyor. Kötü bir yere attık. Pardon. Sorry. My bad. My bad, my bad. Sorry dedim şöyle. Arkadaşlar bazıları Türk ama yine de sorry diyoruz. Kinetix satıyor ya şimdi. Kısıtlama yiyeceğim. Burada marka ismi yazmış. Güzel. İyi iyi. Bu arkadaş yine attı. Üçüncü golü ama ben birinciyim. Nasıl oluyor bilmiyorum. O ilk kurtarış herhalde bana MVP oldu. Benim MVP yapacak. Cümleyi kuramadım. Baya basit bir maç olacak gibi. Ben şöyle oturuyorum. Keşke kaleden şöyle açılabilsem. Evet geldi. Koş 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 koş. Bak o sende o. Helal be. Kay şimdi. Helal. Helal Bakon. Adamsın. Sergio Ramos. Ben dedim Sergio Ramos forması vardı. 5 Robux almıştım. Gayet güzel bir forma. Giymedim onu şu an bu oyun için. Allah. Şöyle içeri girmeye çalıştım da olmadı. Çok güzel attık pasımızı. Hadi bir asist. Yapma yapma. Hadi yine aha asist verdi. Şu an net birinci olacağız diye düşünüyorum. 4 kurtarışım bir asistim var. Okey. No problem. Güzel. Neuer. Açılabilsem tam Neuer olacağım da açılma yok oyunda. Sen de helal Cooper. Cooper mı adı ne onun ya? Göremiyorum. Adına baktım da. Arada bir mikrofon kapanıyor. Yani o öksürüyorum yani ses gelmesin diye kapatıyorum. Ses gelirse çok kötü ses gelir çünkü. Kulağınız patlar. O yüzden. Oh gol. Do bir boy. Kazakistan bir arkadaşımız. Kırgızistan da olabilir. Ama Kazakistan büyük ihtimalle.
Evet. That's ne diyorsun abi? Şu arkadaş bakayım asist yapmış. Hat-trick yapmış. Cooper hat-trick yapmış. Bakın sal bana. Ben de o. Olmadı. Niye vurmadı kafa bilmiyorum şu an. Merdi. Evet. 725 altın gayet. Lan bu ben mi? Vay abi hayranım ya. Bu top kimin? Şu topu hızlıyım ben. Hadi. Bu ne? Neyse. Bir el daha atıp kapatacağım videoyu. Uy, Pekmez Spor. Amele Balgam Şalgam Spor var mı burada? Nerede? Birinci Koç yazmış. Bunlar ne lan? Aa, yapma be. Neyse yani GK olamadık. O yüzden kapatıyorum. 10 dakika olmuş zaten. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Yarın da video gelecek. Haydi bay bay.